Merhaba sevgili dördüncü sınıf öğrencileri. Açılar konusunda soru çözümleri videolarımın ikincisiyle sizlerle beraberim. Birinci videomda on yedi soru çözmüştük. Bu kez de on dokuz soru çözeceğiz. İsterseniz her sorudan önce yine videoyu durdurup siz kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benim cevabımla karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Kendinizi denemiş olursunuz. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hemen birinci soruyu okuyorum. Şekilde A B C açısı dik açıdır. A B D açısı elli beş derecedir. Buna göre D B C açısı kaç derecedir diyor. Yani şu ikisi beraber dik açıymış. elli beşi görüyoruz zaten. Dik açı olduğunda doksan derece oluyordu tabii ki. doksandan elli beşi çıkardığımızda soru işaretini bulacağız. Onda, e, sıfırdan çıkmaz. ondan beş çıktı beş. sekiz kaldı ve otuz beş derece. Demek ki soru işareti otuz beş dereceymiş. A şıkkını işaretledik. Sıra geldi ikinci sorumuza. En büyük geniş açı en büyük dar açıdan kaç derece büyüktür diyor. Şimdi şöyle yapacağız. En büyük geniş açı. Geniş açılar kaçtan başlıyor, kaça kadar gidiyor? doksan bir dereceden başlayıp yüz yetmiş dokuza kadar gidiyorlar. yüz seksen olduğunda doğru açı oluyor zaten. O zaman en büyük geniş açı yüz yetmiş dokuz derece demek ki. Peki en büyük dar açı kaç? Dar açılarda bir dereceden başlayıp seksen dokuza kadar olanlar. doksan olduğunda dik açı oluyor zaten. O zaman seksen dokuz oluyor en büyük dar açı. Ve ne kadar büyüktür dediğine göre o zaman çıkaracağız. Aralarındaki farkı bulacağız. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. yediden çıkmaz, on yediden sekiz çıktı dokuz. Demek ki doksanmış cevap. C şıkkını işaretliyorum. Üçüncü soruya bakıyoruz. Yukarıdaki şekilde A B C açısının sayısı, bu S harfi sayısı demek. Yani ölçüsü. A B C açısının ölçüsü yüz on dokuz derece. Yani şurası A B C. Buradaki üç açının toplamı. üçü beraber yüz on dokuz dereceymiş. D B C açısının sayısı yani ölçüsü kırk beş derece yazıyor. E B D açısının ölçüsü de kaçtır diyor. Diğerini zaten buradan görüyoruz. O zaman şöyle yapalım. Biz burada gördüklerimizi bir toplayalım. Yani otuzda kırk beşi topluyoruz. Ee, yanlış yazdım. otuz yazacaktım. Evet. beş, yetmiş beş oldu. Ve üçü beraber yüz on dokuzdu. O zaman yüz on dokuzdan yetmiş beşi çıkarırız bu iki açıyı. Geriye soru işareti kalacak. dokuzdan beş çıktı dört. birden çıkmaz, on birden yedi çıktı. dört ve ne oldu? kırk dört derece. Demek ki cevabımız B şıkkıymış. Buradaki soru işareti olan yeri bulmuş olduk.
Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi açı çeşidi değildir diyor. Dar açı, dik açı ve geniş açı. Bunlar açı çeşitleri ama eş açı açı çeşitleri içerisinde değil. Eş açı nasıl olabilir? Ancak ölçümleri aynı olan iki tane açı karşılaştırıldığında bunlar birbiriyle eş ölçümlerde diyebiliriz ama açı çeşitleri arasında bunu saymıyoruz tabii ki. Cevabımız C şıkkı, diğerleri açı çeşitlerimizin içerisinde. Beşinci soruya bakalım. Tepe açısı kırk sekiz derece olan ikizkenar üçgenin taban açılarından biri kaç derecedir diyor. Şimdi ikizkenar üçgenle ilgili özellikleri hatırlamamız lazım. Ben şöyle bir üçgen çiziyorum ikizkenar olacak şekilde. Ve isim veriyorum A B C diyelim. Ve şu iki kenar ikiz olsun. Yani şu iki kenar birbiriyle eşit. Diyelim ki burası dört santimetre ise burası da dört santimetre. Bu kenar farklı. Burası da üç santimetre olsun. Bu şekilde bir ikizkenar üçgen yaptık. Ve tepe açısı denilen yer, daha doğrusu ilk önce ben diğer açıları söyleyeyim de sonra tepe açısına geçelim. İkizkenar üçgenlerde şu ikiz olan kenarlar, yani birbiriyle aynı olan kenarların karşısındaki açılar, yani şuradaki C açısı ile şu diğer ikizin kenarı karşısındaki açı, yani şu B açısı, ikisi birbiriyle aynı oluyor. Yani ölçümleri birbirleriyle eşit olan açılar oluyor. Yani burası otuz derece ise burası da otuz derece olacak. Ve diğer açı, bu taban açılarından farklı olan diğer üçüncü açı tepe açısı diyoruz biz buna. Yani burası kırk sekiz dereceymiş. Şimdi buraya geldik. Ve buradaki taban açılarını bulabiliriz artık. Nasıl? Üçgenin içindeki açılar yüz seksen oluyordu değil mi? yüz seksenden ilk önce şu kırk sekizi çıkarırız. Çıkaralım. Sıfırdan çıkmaz. ondan sekiz çıktı. iki, yedi kaldı. üç. yüz otuz iki. Demek ki şu iki açının ölçümleri toplamı yüz otuz iki, iki tanesi. O zaman ben yüz otuz ikiyi ikiye bölerim. Çünkü bunlar eşit birbiriyle. yüz otuz ikiyi ikiye böldüğümüzde bir tanesinin ölçüsünü bulmuş olacağız. on üçte iki altı defa var. on iki. Ve tekrar altı defa var. on iki. Demek ki buradaki açılar altmış altışar derece. İkisi de birbiriyle eşit oluyor. Cevabımız hangisi? D şıkkı oldu. Taban açılarından birisi altmış altı derece diyoruz. Altıncı sorumuz. Şekildeki A B C üçgeninde C açısı kaç derecedir diyor. Bakın iki tane açıyı zaten görüyoruz. O zaman üçüncüyü bulmak kolay. Şöyle ilk önce gördüklerimizi bir toplayalım. altmış beş var, bir de kırk iki var. Yani A ile B açılarını topluyoruz. yedi ne oldu? yüz yedi derece. Ve yüz seksenden çıkardığımızda geriye C açısı kalacak. yüz yediyi çıkarıyorum. Sıfırdan çıkmaz. ondan yedi çıktı. üç. Burada kaldı yedi. Demek ki yetmiş üç dereceymiş A açısı. Şey, özür dilerim, C açısı. A şıkkı ya, ben <laughs> A şıkkını işaretlerken A dedim. Evet, C açısının ölçüsü yetmiş üç derece ve A şıkkı oldu cevap. Yedinci sorumuz. Bir ikizkenar üçgenin taban açılarından biri otuz beş ise bu üçgenin tepe açısı kaç derecedir diyor. Yine ikizkenar üçgenin özelliklerini hemen hatırlıyoruz. Bir ikizkenar üçgen çiziyorum.
İsim veriyorum. A B C diyorum. Mesela şu kenarlar ikiz olsun. Birbiriyle aynı olsun. Ve taban açılarından biri otuz beşmiş. Yani ikiz olan kenarların karşısındaki açılar şurası otuz beş. O zaman diğeri de otuz beş olur. Çünkü bunlar aynı oluyor. Ve şimdi tepe açısını bulmak çok kolay oldu. otuz beş ile otuz beşi topladığımızda ikisini topluyoruz. Ve ne oldu? yetmiş derece oldu. yüz seksenden yetmişi çıkardığımızda geriye kalan açı tepe açısı olacak. Ve ne oldu? yüz on derece oldu. Demek ki C şıkkıymış cevap. C şıkkını işaretledik. Geldik sekizinci sorumuza. Şekildeki A B C üçgeninde C açısı kaç derecedir diyor. Şurayı soruyor bize. Zaten diğer açılara hiç bakmamıza gerek yok. Çünkü buradaki yüz yirmi beş derece ile C açısının toplamı yüz seksen olacak. Çünkü burası bir doğru açı. Bakın ışın geçiyor. O zaman burasının doğru açı olması lazım. Yani yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkaralım ve C açısının içerideki açıyı bulalım. Sıfırdan çıkmaz, ondan beş çıktı beş, yedi kaldı beş. Demek ki buradaki açı elli beş dereceymiş. Bu şekilde bulmuş olduk. Cevabımız C şıkkı oldu. Dokuzuncu soruya bakalım. İki açısının toplamı yüz on iki derece olan üçgenin diğer açısı kaç derecedir diyor. Kolay bir soru. Üçgenin bütün açılarının toplamı, iç açılarının toplamı yüz seksen olduğuna göre iki tanesi yüz on ikiymiş. O zaman yüz on ikiyi çıkarırız. Diğer açı kalacak zaten. Sıfırdan çıkmaz. ondan iki çıktı sekiz. yedi kaldı altı ve demek ki altmış sekiz dereceymiş diğer açı. B şıkkını işaretledik. onuncu sorumuza bakalım. Yukarıdaki A B C üçgeninde C açısı kaç derecedir diyor. Zaten soru işaretiyle görüyorsunuz. Burada şöyle yapacağız. Gördüğümüz şu dışarıdaki yüz otuz derecelik açıdan yararlanarak içeriye gireceğiz. Şu açıyı bulacağız. Sonra üçgenin iç açılarından burayı bulacağız ve sonra tekrar dışarıya çıkacağız. Adım adım gideceğiz. Bakın burası yüz otuz derece olan yer ile şuradaki içerideki açının toplamı yüz seksendir. O zaman yüz otuzdan, şey, yüz seksenden yüz otuzu çıkarıyorum ve içerideki açıyı buluyorum. Çıkardım elli derece. Burası elli derece oldu. Şimdi şu açıyı bulabilirim. yüz ve elliyi topladığımızda yüz elli eder. Ve yüz seksenden şu yüz elliyi çıkarırız. Geriye içerideki diğer açıyı bulacağız. Ne oldu? otuz derece. O zaman burası otuz derece. otuz derece ise dışarıya şimdi bulabiliriz. Şu ikisi beraber yüz seksen oluyor. O zaman yüz seksenden otuzu çıkardığımızda ne kalacak? yüz elli derece kalacak. Demek ki burası soru işaretinin olduğu yer yüz elli dereceymiş. Cevabımız D şıkkı oldu. D şıkkını işaretledim. on birinci sorumuza bakalım. Şekilde verilenlere göre D B C açısının sayısı yani ölçüsü kaçtır diyor. Yani şurası soru işaretiyle görüyoruz zaten. Neler var? kırk beş derece var. Bir de dik işareti var. Bakın dik açı işareti var. doksan derece o zaman burası. doksan ile kırk beşi toplayacağız. Şurada toplayalım.
Ve ne oldu? yüz otuz beş derece oldu. Şimdi üçü beraber yüz seksen. Çünkü bir doğru açı oluşturuyor burası. O zaman yüz seksenden yüz otuz beşi çıkaracağız ve soru işaretini bulacağız. Sıfırdan çıkmaz. ondan beş çıktı beş. yedi kaldı dört. Demek ki burası da kırk beş dereceymiş. Zaten şurasının doksan derece olduğunu anladığımızda şu iki açının da doksan olduğunu aklımıza getirebiliriz. Ve burası kırk beş ise diğer tarafta kırk beş olur. Böyle zihinden de bulabilirsiniz ama ben işlemleri sizlere göstermek için bu şekilde yaptım. Cevabımız B şıkkı oldu. İşaretleyelim. on ikiye bakalım. Çok kolay bir soru. Herhangi bir üçgenin iç açıları toplamı kaç derecedir diyor. Tabii ki cevabımız C şıkkı olacak. yüz seksen derece. on üç. Aşağıda ölçümleri verilen açılardan hangisi dar açıdır diyor. Şöyle bir baktığımızda yine, e, kolay bir soru. A şıkkını işaretleyelim. Çünkü dar açılar doksandan daha az, ölçüsü daha az olan açılardı ve seksen altı tabii ki. B şıkkı dik açı doksan derece. Diğer ikisi de geniş açı oluyor. Evet, on dördüncü soruya bakıyoruz. A B C eşkenar üçgendir. A B O açısı kaç derecedir? Yani bize şurayı soruyor. Şimdi eşkenar üçgenin özelliklerini hatırlayalım. Eşkenar üçgenlerde kenarların uzunlukları birbirleriyle aynı oluyor. Mesela burası beş santimetre ise burası da beş santimetre, burası da beş santimetredir. Zaten şu işaretler de kenarların aynı uzunlukta olduğunu bize gösteriyor. Peki açılar nasıl oluyor? Eşkenar üçgenlerde kesinlikle içerideki açılar, iç açıların hepsi altmış derecedir. Bu özelliği de hatırlıyoruz. Eşkenar üçgen olduğunda her açının altmış derece olduğunu, e, muhakkak hatırlamamız gerekiyor. Burasının altmış derece olduğunu bulduktan sonra o zaman dışarıdaki şu açıyı bulmamız kolay. İki açı beraber yüz seksen oluyor. Çünkü bir doğru açı oluşturuyor. yüz seksenden altmışı çıkardığımızda evet burası yüz yirmi derece kalıyor. Demek ki soru işareti olan yer yüz yirmi dereceymiş. A şıkkını işaretledik. on beşinci sorumuz. Şekilde soru işaretiyle gösterilen açı kaç derecedir diyor. Yine iki tanesini görüyoruz. Üçüncüyü bulacağız. Tabii ki bunların hepsi beraber doğru açı olduğuna göre ne yapıyoruz? seksen beş ile altmışı topluyoruz. beş, on dört, yüz kırk beş. yüz seksenden yüz kırk beşi çıkarıyoruz. beş, üç, otuz beş. Demek ki B şıkkıymış. otuz beş derece oldu. Bu şekilde işaretledik. on altıncı sorumuz. Yandaki şekilde A B C açısı doksan derecedir. D B C açısı altmış beş derecedir. A B D açısı kaç derecedir diyor. Şimdi söylenenlere bir bakalım. İkisi beraber doksan derece, yani A B C açısı. D B C altmış beş, yani şurası altmış beş dereceymiş. O zaman doksandan altmış beş çıkarırsak burayı bulabiliriz. Hemen doksandan altmış beşi çıkaralım. beş. Demek ki yirmi beş dereceymiş burası. Cevabımız A şıkkı oldu. Diğer soru on yedinci soru. Şekildeki üçgene göre A açısı kaç derecedir diyor. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen olduğunu hemen hatırladık. altmışta kırkı topluyoruz.
Şöyle toplayalım. Ve yüz oldu. yüz seksenden de yüzü çıkardığımız zaman geriye ne kalacak? seksen derece kalacak. Ve cevabımız C şıkkı olacak. C şıkkını işaretliyorum. Sıra geldi son iki sorumuza. on sekizinci soru. Şekildeki A B C üçgeninde A açısı kaç derecedir diyor. Yine az önceki ben-, soruya benzer sorular bunlar. altmış ile otuz beşi topluyoruz. Yine az önce yaptığımız gibi gördüğümüz açıları topluyoruz. beş, doksan beş oldu. yüz seksenden doksan beşi çıkardığımız zaman evet beş, sekiz. Demek ki burası da seksen beş dereceymiş. Cevabımız D şıkkı oldu. Son soruyu da yapalım. Yandaki şekilde A açısı kırk derece, C açısı altmış derece ise B açısı kaçtır diyor. Zaten şekilde de, e, açıların değerleri yazıyor. Yine aynısı altmışta kırkı topluyoruz gördüklerimizi. Ve ne oluyor? yüz derece oluyor. yüz seksenden yüzü çıkarıyoruz. Geriye ne kalıyor? seksen derece kalıyor. Soru işareti olan yer seksen dereceymiş. C şıkkını işaretliyoruz. Evet sevgili öğrenciler, umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.